Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, aşağıda böyle kırmızı buton var, zil tuşu, ona da basmayı unutmayın hiç. Arkadaşlar, şimdi karakterimi değiştirdim. Zaten karakterim istediğim gibi arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar sizce? Arkadaşlar şimdi maça başlıyorum arkadaşlar. Oyna. Çıkış basmayacağım çıkışa. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım bugün. Elik dalı. Ay. Niye ben şey yaptım ki böyle? <laughs> Evet. Evet. Dislike atmış bir o bize. Biz de onu alacağız dislike. Bak orada biri var. Kim o? O ne? Kim? O kim? O kim? O kim? O ne? Abi. Sen kime vuruyorsun? Bana vuramazsınız. Ben çatışma yaparım ha. Evet arkadaşlar.
Oo Tuğçe. Ne yapıyorsun?
Aa, ne oldu kral oyuncu?
Ana video mu çekiyorsun lan sen? Video mu çekiyorsun?
Evet kral oyuncu, ne oldu? Niye geldin?
La oğlum sen bana hiç kral oyuncu demiyordun. Bak videoda içinde kral oyuncu diyor sana eğer seni döverim. Bana abla diyorsun hep.
Niye kral oyuncu? Niye geldin?
Ya bana kral oyuncu deme bak. Şey, hiçbir zaman demiyorsun.
Bu niye geldin?
Bak sen Niye mi geldim? Valla seni merak ettim. Dedim bu kız odada ne yapıyor acaba? Odaya kapanmış. Gene neler yapıyor dedim.
Aa, niye anlamadın ki? Kapı kapalıydı.
Bilmiyorum. Aa sen Brawl Stars mı oynuyorsun bir de?
Evet, video çekiyorum arkadaşlar şu an. Kral oyuncu burada. Değil mi? De 5. olmuşum. Vay be.
İstersen gelebilirsin benim yanıma ya.
Arkadaşlar sömestr tatili uzatılacakmış öyle bir şey. Aa, ben de girdim Brawl Stars'a. Arkadaşlar ben kiti açıyorum. Sen neredesin Tuğçe?
Zaten ben şu an oyundayım. Şarkı söyleme sakın. Kral oyuncu. Şarkı söylemezsin. Şarkı söyleme ya. Telif gelecek.
Telif yemeyiz. Bu şarkı telifli değil.
Eti eti eti.
Yok ya Fethi.
Eti ne fethisi abla. Ay kral oyuncu.
Ya abla dersen ne olacak? Herkes biliyor senin benim kardeşim olduğunu ya. Sanki insanlara bir şey saklıyorsun ya. He.
Evet saklıyorum.
Ne saklıyorsun?
Senin ablam olmadığını.
Ya Tuğçe. Ya zaten biliyorlar. Ben sana hep Tuğçe diyorum. Sen de bana hep abla diyorsun. Ya biliyorlar zaten kardeş olduğumuzu.
Abla.
Ne var?
Yok bir şey. Abla.
Ne?
Yok bir şey.
Ya bak Ece'den böyle şeyler öğrenmesin döverim. Arkadaşlar bunun kankasıyla video çektiği bir tane kankası var bunun. Video çekmişler Brawl Stars. O kankasının ismini biliyor musunuz arkadaşlar?
Ay ya abla. Bak küserim. Küserim. Hayır. Hayır. Hayır.
Tamam. 3 harfli. Arkadaşlar 3 harfli. İlk başında ve hayır, başında ve sonunda E var.
Hayır. Ya.
Diğerini siz düşünün.
<laughs>
Ha bilmiyorlar. Ya biliyorlar.
Ya herkes o YouTuber'ı izliyor biliyor musun?
Hangi YouTube?
Onda onun bir ismi var. Gene bir insan var. Onun bir çocuk var. Onun ismi de öyle.
Kim? Elif Sinem mi?
Evet. Ay şey Elif Sinem değil ya.
<laughs>
<laughs> Bazen kafam karışıyor. Elif Sinem.
Hangisi?
Elif Sinem mi kafam karışıyor bazen. Neyse. Evet.
Ben Burger Lu açtım.
O ne ya?
Burger Lu. Beni izle istiyorsan. Bak.
Ya ben de bir şey ya açtım ya.
Tamam benim şeyime bak bir izle beni.
Burger mi? Arkadaşlar. Ya.
Bak benim karakterim bu. Kostüm aldım bak kostümlü.
Dur bakacağım. Dur ya. Daha girmedi ama.
Burger Lu. Burger Lu. Allah belanı.
Allah Allah geliyor geliyor.
Ay.
2 kişi var. 3 kişi var. Abi.
Ah, ah.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim.
Tuğçe. Ezan okunuyor. Ezallah. O Floppa kralı tüm takipçilerim de. Eğer sen olmasaydın bak karakterime.
Tamam da benim karakterime bak sen.
Arkadaşlar Burger Lou. Benimki Burger Lou. Tuğçe'ninki de 8 bit. Ama kostümünün adına. Benimki normal adı Lou. Kostümlü adı Burger Lou. Ama Tuğçe'ninkinin kostümlü adı ne lan? Bakayım.
Klasik.
Klasik mi?
Klasik. Bak.
Hayır klasik değil ya. Ha klasik 8 bit.
Evet işte klasik.
Tamam hadi başla. Klasik.
Bana klasik diyeceksin.
Klasik!
Klasik.
Tuğçe ama güzel oynar. Her oynadığında 8 bitle oynayıp kaybediyorsun.
8 bit mi? 8 bit mi bu?
Evet.
Ben 8 bitim.
Sus, ezan okunuyor sus.
U. Abla gözüm nasıl?
Tuğçe ezan okunuyor.
Bir gözüm nasıl baksana.
Ya ne bileyim Tuğçe git ya.
Bak güzel mi? Yemyeşil.
Ya Tuğçe oynamam bak çıkarım ha.
Aa, ben alacağım. 89 tane bitim var.
Aynen kanka. 89 tane bitim var.
Evet bu bit biliyor musun? Ne?
Böyle dürürürü şeyi geldi. Tam kaybetme sesi geldi, ben doğdum.
Bekle. Du du du. Du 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 du.
O şey nasıl öldü? İsmini unuttuğumu çok.
Ah, ah, Nita!
Allah belanı vermesin. Nita'nın ayısına da öleni yani. Pardon me. Pardon me. -2 mi? Allah sabri.
Eksi 3 mü?
Seni en iyi olduğun karakter ne? Bekle.
Colette al, Colette al, Colette al. Colette al.
Onda kötüyüm.
Colette al.
Colette kötüyüm.
Al.
Colette kötüyüm.
Ya sen al.
Colette kötüyüm.
Lan tamam biliyorum al.
Colette kötüyüm. Colette kötüyüm. Colette kötüyüm. Colette kötüyüm. Colette kötüyüm.
Hadi ya.
Colette kötüyüm.
Ya bana ne kötü ol, bana ne, başla hadi ya.
Colette kötüyüm. Colette kötüyüm.
Ya Tuğçe vallahi çıkar giderim ha.
Ya ete ete ete. Ne olur ete.
Sen bilirsin bu maç bitsin.
Eti puf.
Ya görevim var, kazanmam lazım, sen hala.
Puf.
Komik mi lan?
Arkadaşlar ya. Bu abla niye böyle ya?
Sen sor diye kanka. Oğlum oyna lan, ben bile Colette'de daha iyiyim ya. Oynamıyor ki, bir de diyor kötü. Abla ben buna kötüyüm. Abla ben buna kötüyüm. Abla. Abla. Sonra diyor abla çok kötüyüm işte. Ya oynamıyorsun ki karakterleri hiç. Bak ya. Yaptığı harekete bak. Kınar. Bak adama tek attım. Bak adama tek attım. Tek tek.
Ben de tek attım.
Yürü git lan.
Süreni.
Of of of.
Süresi.
Edgar. Edgar.
Edgar nerede? Edgar orada. Edgar. Colette seni döveceğim.
Adamın dibine girersen ben de ölürüm.
Dını dını. Olsun üçüncü olduk. O da iyidir. O da iyidir. O da iyidir.
Ya kazandık mı ki? Deli. Pes. Senin en yakın ki Ross bu. Yok seviye mi? Yok ezerlik mi? Yok ustalık mı? Neymiş Allahu. Allahu Allahu.
Allahu. Ben görevimi yapacağım.
Tuğçe şunu al. Bak şunu al. Bekle. Ben de Dynamike alayım. Dynamike abla.
Bak sen de bunu al. Bak.
Hayır ben Dynamike alacağım.
Bak sen bunu al bak.
Hayır ben Dynamike alacağım. Dynamike ne lan? Dynamike.
Profil.
Ben Dynamike alacağım. Dynamite, Dynamite. Arkadaşlar ben bundan sonra Dynamite'e Dynamite diyeceğim. Ben Dynamite alacağım kanka.
Bence bunu al.
Hayır, sen şunu bir al. Sen benim şey yaptığımı bir al.
Ya görevim var.
Ki görevin olsun, sonra yaparsın.
Bunda.
Hadi bu detayla mı var?
Evet.
Ne bak? Ne bakıyorsun lan? Hayır oğlum kişi lan.
Arkadaşlar şu an bakmıyorum, yalan söylüyor.
Ne bak?
Yalancı.
Mahmut abi gel lan buraya.
Mahmut abi, ben göstereceğim şimdi. Kedi var. Burada kaplan mı kediyi savaş edeceğiz. Bakalım kedi mi daha iyi oynuyor? Allah ne oldu ya? Bay bay.
Ben anlamayın.
Abla gitsene. 8 bitiyor. Allah kazanmamız lazım. Güçlü ol. Bak şu dondurmaları indirmem lazım.
Yok ediciyi öldür, yok ediciyi öldür. Allah belanı, Allah belanı. Ah! Tuğçe dedim, Mahmutlara gittim. Şeli'yi aldım, içlerinden geçtim. 9090, 9900 kupa oldum. Kredimi aldım. Kiti açmama son 600-700 kredi kaldı. Ben de açtım, ben de açtım. Huhu, huhu. Ben de açtım, ben de açtım. Huhu, huhu.
Allah için dur. Bekle.
<laughs> Kendi kendime şarkı yaptım.
Dur bekle.
Deliyim ben.
Bekle. Aç şunu.
Deliyim, gele deliyim.
Şunu aç.
Niye?
Ben sana nasıl tek atıyorum?
Ya onu bile bilmiyorum bebe ya.
Ya. Ya ama ben nasıl atacağım sana?
Ver. Ha. Gel at şimdi. Ya neden atamıyorsun biliyor musun? Çünkü sen bir bebesin.
Ya.
Ay niye kabul ettim ben, yanlışlıkla kabul ettim. Neyse onu sileriz birazdan. Ya sen anlatamazsın ya ben anlamadım.
Ya.
Buradan çağırabiliyorsun beni. Şimdi sen çağırdın da ne oldu?
Tabii ki de görevimi yapacağım.
Deli ya.
Görevimi yapacağım. Ben ne yapayım?
Benim bunda görevim yok canım benim.
Benim var ama. Aa.
Görüşürüz.
Ya hayır.
Tuğçe ama benim bunda görevim yok. Sen kendi görevini yap, ben kendi görevimi yapayım. Hadi başla bebek Tuğçe ağlama.
Ya bak sus artık ya. Artık bitti bebek. Artık bebek bitti. Büyüdü. Okula başladım.
Bana... Sen benim gözümde hala bebek.
Sen ben kocaman olunca gideceğim.
Bak bir.
Genç olunca ben genç.
Sen.
Ben büyüyünce genç olunca sen hala bana bebek mi diyeceksin?
Tuğçe sen benim gözümde bebeksin. Yani diğer insanların gözünde bebek olmayabilirsin ama benim gözümde bebeksin. Yani ben
Ya sus ya. Yalancı yalancı ya.
senin ablan olduğum için sana bebek de diyebilirim. Sana istediğimi diyebilirim yani. Bunda bir şey yok.
Diyemezsin. Kardeşim diyebilirsin.
Zaten Tuğçe diyorum deli.
Kardeşim diyebilirsin. Bebek ne ya? Ben büyüdüm artık. Bebek değilim ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hayır lan şaka yaptım deli.
Sizleri çok çok seviyorum.
Hayır şaka yaptım. Edgar her yeri mutlu sağladı gelip.
Zaten videonun 10 dakika oldu saniye.
10 dakika mı?
Ay 16, 17 oldu.
Bir maç daha oyna öyle kapat.
Evet arkadaşlar.
Bir maç daha oyna öyle kapat. Ne olur.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hayır Tuğçe ne olur bir maç daha oyna öyle kapat.
Sizleri çok seviyorum.
Tuğçe küstüm. Bundan sonra seninle video çekmeyeceğim. <laughs> Tuğçe küserim seninle bir daha video çekmem.
Sen niye oynayamıyorsun?
Bir maç daha oyna.
Ya.
Tamam hadi. O kapat ya. Ağlıyor hemen bebek Tuğçe. Aa. Tamam hadi kapat kapat. Kapat hadi kapat.
Çok.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum.
Eman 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 eman. Şaka yaptım şaka, tamam hadi devam.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sizi çok seviyoruz.
Eman eman eman.
Bay bay. Sokala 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 sokala.